Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir oyun oynayacağız. Sahte arama çekeceğiz. Bakın burada resimler diyoruz. Şey yapıyoruz. Karakter diyoruz. Artık arkadaş mı seçsek? Polis seçelim. İşiyle mi başlıyor? Aynen işiyle başlıyor. Aynen. Dumayı yaptık. Bakın. Sil sesi de var. Sil sesi de var. Efendim. Efendim polis. Arkadaşlar yanımda yine iki tane konuk var. Birisi annem, birisi dayım. Efendim polis. Efendim. Ulay adamı delirtme. Kapat artık, kapatınız. Erkek arkadaşım pizza, pizza diyelim. Oo. İşiyle mi başlıyor? Dolandırıcı oldu. Açalım bak. Alo efendim pizzacı. Evin adresini mi söyleyeyim? Akpınar sekiz yüz sekiz kırk dört. Hadi bay bay. Bıp. Arkadaşlar size yine bir şey göstereceğim. Bakın. Burada masraf var. Uy. Ana. Uy. Bu ne lan? Sahte masraf göstereceğim. Grup diyelim. Burada da sahte masrafta da ben film. Şimdi bakalım. Bakın bu mesela şey sahte. Bak buradan merhaba yazıyoruz arkadaşlar. Değil mi? Doğru değil mi?
Hı?
Bak buradan da şuna tıklıyoruz.
Bilmiyorum, bir tane diziyor, biri güzel bir şey.
Şey yapıyoruz. Bakın arkadaşlar. Gerçek değil ya. Bu gerçek değil. Bak house team. Hemen yazalım. Neymiş? U
Ben artık bu çiftliğin
S
Yazık sana.
R U S.
Sana aşık zannediyorsun değil mi?
O da bana merhaba yazsın hadi. Merhaba.
Seninle gönül eğlendiriyor.
Selam.
Sen şimdi bir rüya görüyorsun. Bu rüyadan uyandığın zaman hayatın tuhaf olmayacak.
Selam. Hemen nasılsın yazıyorum. O da bana. Öyle dur. İyi. İyiyim. Sen. Arkadaşlar böyle işte şey. Ama buradan şey yapamıyorsunuz. Bakın mesaj. Ha Twitter, Instagram. Neye girdim ben? Arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Hadi.
Ha bunun yakında ne var?